Peki sizce insanlar neden bu kadar kolay manipüle edilebiliyor? Beyinde kandırılmaya yatkınlık diye bir şey var mı?
Beyinde kandırılabilir yatkınlık diye bir şey yok. Zaten herkesin beyni mercimek kadar bence. Simpson'larda bir resim var, sen biliyor musun? Böyle bir tane beyin şey var, adam var Simpson'ın. Bir de böyle küçük beyin var içinde. Gerçekten insanların birçoğunu belki yani herkesin beyni mercimek kadar bence. Çünkü insanın şöyle bir hatası var. İnsan beyni iç kısmı hayvan olduğu için hayvan üzerine bir kaplama gibi. Yani insan beyninin akıllı kısmı, kabuk diyoruz ya, o kabuk bir kaplama ama ana yapı, yani şunu söyleyeyim, portakalın kendisi, kabuk kısmı insan ama iç kısmı portakalın ya da karpuzun ne derseniz hayvan. Her zaman hayvan belirliyor senin ne yapacağını. Şimdi mesela nasıl? Hayvanlar gibi açsın mesela. Adam diyor ki kardeşim diyor bak bundan diyor bir şey bulaşabilir diyor mesela. Ama çok açsın. Ama diyor ki içinde üstte diyor dizanteri var diyor. Dizanteriden diyor sen diyor ishal olacaksın diyor, seni öldürebilir diyor. Sen o zaman onu düşünmüyorsun. Neyi seçiyorsun? Açlığı mı seçiyorsun yoksa ya yememeyi mi seçiyorsun? Abi yemeği seçiyorsun orada. Çok açsın. O zaman burada kim örneğe düşüyor? Hayvani duygular ön plandadır. Açlık. Hiçbir şey dinlemez. O zaman açken sen sen değilsin. Bitti. Şekerin düştün bitti. İki, seks. Cinsel ihtiyacım var. Yani bu böyle. Diyorlar ki sana ya kardeşim işte bak bu işte herpes bulaşabilir, uçuk, sihir bulaşabilir, HIV olabilirsin. Diyorsun ki kalkmışın din iman olmaz.
<laughs>
Ha, anladın mı yani? İşte bu atasözleri oradan çıkıyor yani. Nereden çıkıyor bunlar?
Evet.
Anladın mı? Buradan çıkıyor.